Saadet Partisi AK Parti'den daha koyu, daha yoğun, dindar insanlara önem veren bir partidir. AK Parti hem dindarlardan hem de diğer kesimden de oy alan bir parti. Kitle partisi. Dolayısıyla zaman zaman zikzak çizme ihtimali de var. Ama Saadet Partisi'nin kadroları çok daha yoğun şekilde dindar insanlara önem veriyor. Şimdi siz Saadet Partisi olarak C H P'nin yanında nasıl durursunuz? C H P gibi bir partinin yanında durup alnı secdeli bir cumhurbaşkanı yerine onu indirip yerine eğer kendi içinizden birisine aday gösteriyorsanız gene eyvallah diyorum. Gene sesimi yükseltmeden eleştiri yapacaksam eleştirimi yapmaya söz veriyorum ama sesimi yükseltmeyeceğim diyor. Ama siz kalkıyorsunuz Tayyip Erdoğan yerine alnı secdeli, daha düne kadar sizin partinizin tabelalarını indirip kaldıran, koltuklarını yerleştiren, sokaklarda yazılarını yazan bir adama bu düşmanlığı yapıyorsunuz. Nezaket vesaire vesaire diyor Mahmut Arıkan. Yani nezaketi ancak işte siz C H P'lilere bir cevap vermek gerektiği zaman hatırlıyorsunuz. Ya bizim gitmemiz, Tayyip Bey'in yanına gitmemiz de nezaket. Ya size resmen adamların söyledikleri sözleri biz burada tekrar tekrar vermek istemiyoruz ama ellerimiz kırılsaydı da oy vermeseydik diyor adamlar. Siz kalkıyorsunuz verdiğiniz cevapta ki siz önünüzde Cumhuriyet Gazetesi dördüncü sayfasında
Hemen.
Ali Babacan'ın bugün de gene devam eden bir cevabı var. O cevabında sol alt köşeye yerleştirmişler.
Evet.
Devam ediyor.
Söyleyeyim mi?
Siz okuyun.
C H P yönetimi bize geldi ve ısrar etti. Eğer ortak liste olmazsa mecliste çoğunluğu sağlayamıyoruz dediler. Ortak listelere verdiğimiz isimler C H P'nin parti meclisinde tek tek ilan edildi. O gün itiraz etmeyenler sonra mırın kırın etmeye başladılar. Biz DEVA seçmenine dedik ki bize destek vermek istiyorsanız gidip C H P'nin altına evet mührü basacaksınız diyor.
Şimdi Ali Babacan bir gün öncesinde de şunu haykırdı, artık boğazına gelmiş. Ya yirmi sekiz Şubat'ta sizin neler yaptığınızı çok iyi biliyoruz diyor. Ne demek elimiz kırılsaydı falan filan. Devam ediyor, izah ediyor. Biz gizli saklı bir şey yapmadık ya diyor. C H P'li oturduk konuştuk. Sadullah Ergin bizim partimizden bir isimdi. Sadullah Ergin'e C H P'liler kızılca kıyamet kopartıyordular eskiden. Ama milletvekili aday listesinde koyuldu.
Bir iki tane çatlak sesi itiraz etti. Evvelki dönemde Sadullah Ergin'e biz şu kadar eleştiri getiriyorduk. Adalet Bakanı, eski Adalet Bakanı diyerekten. Bu adamı mı biz C H P listesinden milletvekili yapacağız diye bir iki kişi itiraz etti. Sonra kabullendiler ve gittiler Sadullah Ergin'e oy verdiler. Sadullah Ergin'i milletvekili yaptılar. İşin gerçeği budur diyor Ali Babacan. Ama Mahmut Arıkan'ın ben açıklamasında ne kardeşim Cumhurbaşkanı çağırmış, davet etmiş. Bizim gitmememiz ayıp olur. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı çağırmış ki biz meclisin iradesinin toplumda her daim üst noktada tutulması gerektiğini savunuyoruz. Cumhurbaşkanlığı sistemine karşı çıkarken de meclisin yetkileri acaba bypass edilecek mi diye çekincelerimizi söyledik. O tarihte C H P ülke kararnamelerle yönetilecek diye ahlaksızca yalanlar savurdular. Cumhurbaşkanı kanun yerine kararname çıkartacak. Sabah bir kararname, akşama bir kararname, gece bir kararname çıkacak. Kanunların hepsi çöpe gidecek, meclis orada öylesine duracak diye eleştiriler yapılıyordu. Şimdi meclisin çatısı altına geliyor Cumhurbaşkanı. Öyle kararnameyle, mararnameyle ülke yönetme diye bir şey söz konusu değil. Kanunlar gene yapılıyor. Kanunun olmadığı bir yerde eğer bir boşluk varsa hızlı şekilde kararname çıkartılıyor. Evvelden de bunun söylemi anlatılmıştı. Şimdi geldiğimiz noktada Mahmut Arıkan bunu bile anlatmadan e işte nezaketli, şuydu buydu vesaire vesaire diyerekten o izahatlarla bu C H P kafasının yaptığı eleştirileri karşılamaya, cevaplamaya çalışıyor.